Nedir vanishing gradient problemi? Şimdi forward propagation yaptıktan sonra backward propagation da yapıyoruz ve aslında o sırada biz bütün parametrelerimizi update ediyoruz. Ve burada aslında <clears throat> eğer ki gradient'ımız çok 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 küçükse ne olacak? Aslında bir update söz konusu olmuyor. Update söz konusu olmadığı için aslında initial state, yani ilk state'lerden başından, yani o RNN'in başındaki state'lerden sonundaki state'lere aslında çok fazla bilgi gitmiyor. Çünkü update olmadığı için bazı parametreler bu bilgiyi de aslında taşıyamıyor. Neyin ne kadar daha ağırlıklı, daha önemli olduğu bilgisini taşıyamıyor. O yüzden çok fazla uzunluktaki bir context'i, çok fazla uzunluktaki bir cümlenin aslında ilk kısmındaki context'i kaçırdığını mesela düşünebilirsiniz. Yani bu genel olarak neural network'lerde de problem. Şu alttaki çizimde olduğu gibi bir çok katmanlı deep bir neural network düşünelim. Orada da vanishing gradient problem olabilir ve öyle olduğunda ne yapıyoruz? Bu her bir step'te azalacak bu gradient, update etmemiz gereken şey ve aslında ilk stepleri hiç update etmiyor olacağız. Bu da o information'ın aslında bir sonraki propagation'da taşınmıyor olduğunu gösterir. Yani o bilgi taşınmayacak. Mesela şöyle, özellikle İngilizce'de, çünkü İngilizce şu örnek bence çok güzel. The cat which always ate blah blah, orada milyon tane cümle kurabilirsin yani o which, that falan gibi bağlaçlarla. Daha sonra aslında o cümlenin özüne geliyorsun böyle was full diye. O yüzden arada o kadar uzun bir cümle kurabilirsin ki aslında sen the cat was full demek isterken ama şeyi kaçırmış olabilirsin eğer ki o şunu kaçırmış olabilirsin. Cat olduğunda was, işte cats olduğunda da were olduğu ilişkisini eğer ki ilişkilendirmezsen bu ikisini, cat was, cats were, o bilgi uçup gidecek ve aslında vanishing gradient olursa da bu problemin yaşanması çok olası oluyor. Çünkü was'a geldiğinde artık o timestamp T'de bu was'ı değerlendiriyorken aslında ilk state'e o kadar bilgi gelmiyor ki onun cat olup olmaması önemli olmuyor.
Vanishing gradient problem bu aslında, o taşınan update bilgisinin çok artık yok olması ve artık o eski state'lerden bilgi gelmiyor olması. Bir de exploding gradients var. Burada da gradient'lar o kadar çok büyük olabilir ve çok büyük olduğunda da o sayı overflow edebilir. O overflow yaşandığında da zaten not a number hatası alınıyor. Ve işte bunu kodlarken de şöyle bir trick var. Gradient clipping denilen bir trick var. Bu da aslında clipping, yani başından sonundan gradient'ı biraz kesiyor ve diyor ki çok büyük sayı olmasa sorun olur. Sorun olacağı için ben ama çok, çok büyük değil de atıyorum. Şu sınırlar içerisinde olması benim için yeterli değil. O sınıra koyuyor gradient'ın değerini. Mesela diyelim ki en büyük integer'ın alabileceği en büyük değer çıktı gradient ama sen dersen ki yok, benim gradient'ım 10 ve eksi 10 arasında olan bir şey. O zaman o çok büyük 10'u, çok büyük sayıyı 10'a clip ediyor. Eğer ki eksi flow edebilecek bir sayıysa da onu eksi 10'a map ediyor. Yani bir kesme oluyor orada. Bu işte gradient clipping, bu exploding gradients problemine aslında uygulanan bir yöntem. Evet, bu da böyle. Bunun da egzersizini yapacağız application'larda. Şimdi gated recurrent unit'ten bahsedeceğiz ama şu vanishing gradient ile ilgili sorusu olan var mı?